Kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte kömür ve odun yakacak olan vatandaşlar şimdiden fiyatları araştırmaya başladı. Geçen yıla oranla %100 artışın olduğu kömür bakalım bu yıl ne kadardan satılacak? Gelin hep birlikte odun ve kömür fiyatlarına bakalım.
Kömür fiyatları geçen senenin tam iki katı. Geçen sene 1000 lira civarıydı, bu sene 2000 lira. Ki daha da artacak. Çünkü yurt dışından kömür gelmiyor. Yerli kömür fiyatları da talep dolayısıyla arttı. O da iki katına çıktı. İthal kömürlerimiz bunlar. Bunlar 2000 lira. Yerli kömürlerimiz de 1500 lira. Talep şu an için odun satımı var da kömür biraz düşük. Çünkü soruyorlar, fiyatlar yüksek deyip vazgeçiyorlar. Diğer firmalara sorup duruyorlar. Yani mecbur olan alıyor ama. 2 yıldır pandemi dolayısıyla işleri yavaştı. Bir anda açılınca bütün ağaç ürünlerine talep yaptı. Fiyatları onlar arttırıyor.
Bu yıl sektörde çok durgunluk var. Biraz da fiyatların da etkisi var. İthal kömür şu anda kıt. Yerli kömür satıyoruz. Yerli kömür de 1000 lira ile 1400 lira arasında değişiyor. Geçen sene de kömür fiyatları o 1000 lira dediğim fiyat 800 liraydı. Bu sene 1000 lira yani. Çok afaki bir fark yok. Ama tabii vatandaşa bu rakamlar da yüksek geliyor.
Çuval fiyatları ne kadar?
Çuval olarak 25 liraya da var, 30 liraya da var, 35 liraya da var çuvalı. Kömür olarak. Odun olarak da 25 lira.
Peki yerli ve ithalin arasında ne gibi farklılıklar var?
Yerli ve ithalin arasındaki farklılık birisi normalde 8-10 saat gider, birisi 4-5 saat gider. Farkı budur yani dayanıklılık süresi, kalori süre farkı. Başka bir fark yoktur. İthal kömür en uzun gider. Ama ithal kömür de bu sene herhalde vatandaş ithal kömür yakamayacak. Yerli kömür alacak. Yerli kömürün de iyisi 1200, 1300 markasına göre, kalitesine göre değişiyor. Yani 1000 liradan başlıyor, 1400 liraya kadar kömür var. Odun fiyatları da 850 lira ile 1000 lira arasında. Bu da odunun kuruluğuna göre ve yaş odun olduğu zaman 850 lira, kuru olduğu zaman 1000 lira. Bunun farkı yok. Geçen sene de bu odun 800 liraydı. Yani 800-850 liraya sezonu kapattıydık. Şu anda 1000 lira. Birisi yaş dediğim odun zor yanar, kuru dediğim odun kolay yanar. Farkı budur yani. Kozalak da 15 lirayla 20 lira arasında değişiyor. Çuvalın büyüklüğüyle küçüklüğü arasında.
Bir de tahtamız vardır. Tahta da 20 liradır çuvalı. Sektör bitmeye başladı değil, bitti. Yani bizim bu bir 10 sene öncesini düşünürsek şu anda 10 seneyle bugün arasında %10 kaldık yani. Esnaf olarak da %10 kaldık. İş olarak da %10 kaldık. Yani bizim iş bitti de bizi işte fırınlar var. Ondan sonra bu şöminelik odun var. Bunlar biraz ayakta tutuyor. Yoksa sektörümüz bitti bizim. Hazırlıklar başladı da siz de pazarı gezdiniz. Kimseler yok. Satış yok yani. Burada çok dükkan seftes kapatıp gidiyor. Çünkü vatandaş soruyor, sonra alırım diyor gidiyor, sonra alırım diyor gidiyor. Kimisi diyor elektrikle ısınırım diye gidiyor, deyip gidiyor. Yani işlerimiz sıfır desek yeridir. Siz de dolaşıyorsunuz, pazarı görüyorsunuz. Sarılan edilen veya bir tane müşteri gördünüz mü pazarda? Yok.
Kullanılıyor tabii ki. Yani evinde dediğiniz gibi doğalgaz olmayanlar kullanıyor. Köy yerlerinde de kullanılıyor. Yani fiyatlar geçen seneyle bu sene arasında rakamlar değişik. Yani yüksek. Fiyatlar geçen sene 300 liraya yuvarlak soba satıyorduk. Bu sene 550-600 civarında. Yani talep devamlı sürekli var. Yani kullanılan şey yani zamanla bir zaman sonra soba yıpranıyor. Yani müşteri yenisini almak zorunda yani geliyor alıyor yani. Soba alırken yani kovalı mı yani kovasız mı ona dikkat etmeli. Yani markaya dikkat etmeli. Biz devamlı 50 senelik biz firmayız yani kullandığımız malzemeler kalitelidir yani sacın kalınlığı olsun, emaye boyası olsun güzeldir yani. Uyuyan soba tabii bazı sobalarda tabii onun faydası oluyor.
Hemen şimdi almıyorum, bir sorayım dedim.
Alacağım ben.
Ha.
Fiyatları ne kadarmış?
850 mi dedi, ne dedi?
850 dedi şunu herhalde. 870 mi dedi? Pahalı değil mi bilmiyorum ki, neyle sobalar kızım.
Pahalı değil tabii. Ben 1 milyar aldım çocuklara daha bir sene önce.
Evet. Değil mi?
1 milyara mı aldın?
Bir sene önce almıştım ben. Ha.
Yanması nasıl ki kızım?
Güzel sobalar yani.
Kömür, odun yakacağım işte.